Evlendiğimde damatlık olarak hangisini tercih ederdim? O bakışlar ne Pınar?
Ne?
Niye ne? Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun abicim ben vermeden?
<laughs> Nasıl sinirleniyor? Ben biraz klasikten şaşmam, ya bir ya iki diye düşünüyorum.
Beyaz ya da bordo sana çok yakışır bu arada.
Değil mi?
Bence beyaz olsun.
Bu damatlığa bence bunların arasında papyon iyi gider diye düşündüm.
Çok güzel gider.
Değil mi? Çünkü kravat olmaz.
Aynen öyle.
Papyon.
Cep çiçeği.
Bir gerekli bir şey mi? Elimde olsa seçmem arkadaşlar ama şu anda sanki kırmızı gül gibi düşündüm. Ya da şu mavi olan.
Evet. Ay, düğününün konseptine göre yapardık onu.
Aynen.
Ben niye gaza geldim?
Evet diye gel gel.
Hayır.
<laughs> O zaman hangisi sen seç.
Kırmızı gül olsun bence ya.
Tamam. Alyans olarak da sanki şu en sağdaki iyi gibi. Yarı spor gibi sanki değil mi ikincisi?
Evet.
Bak bu kombine bence o olur. Arkadaşlar o bayağı spor ayakkabıymış.
Bayağı spor ayakkabı çıktı.
Bir arada kaldım, pişman da oldum ama artık geri dönüş yok. Spider-Man var sanki orada.
Kesinlikle siyah çorap.
Siyah tabii. Ayakkabı hariç evlilik kombinim hazır.